Ben bilmem gerekenleri biliyorum. Eğer sizin tecrübenize ihtiyaç duyarsak biz size döneriz. Siz dinlenmenize bakın ya.
Dinlenin diyorsun yani. Biz dinleniriz. En çok da bu topraklar için bir şey yaptığımızda dinleniriz. Siz bu toprakların üstüne düşman altına yabancı olmuşsunuz. Kaymakam Bey. Ama ilçede herhangi bir kahvede çay içemedikten sonra, herhangi bir kapıyı çalıp bir anadan su isteyemedikten sonra sen Virankaya kaymakamı değilsin. Sen nesin biliyor musun? Sen lojman kaymakamısın.